Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Rize'den seslenmekteyiz. Mükerrem Karaca Kuaför ve Güzellik Merkezi'nin konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibi Sayın Mükerrem Karaca bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mükerrem Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Mükerrem Hanım, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Evet.
Mükerrem Karaca kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Mükerrem Karaca, on yıldır sektördeyim.
Hı hı.
Son bir aydır kendi işletmem, işletmemi işletiyorum.
Evet.
Bu şekilde kuaför ve güzellik merkezi olarak evet.
Kuaför ve güzellik merkezi olarak burada işletme sahibi olarak hizmetlerinizi
İşletme sahibi. Daha yeni bir sektör olduğumuz için hani daha yeni başındayız.
hayırlı olsun diyelim.
İlerleyen zamanlarda e, ekstra Rize'de hani olmayan e, farklı bölümleri de taşımak istiyorum yenilik adına.
Hı hı. Evet.
Hani yenilikçiyim. E, bilmiyorum böyle hani e, hoş bir salon, ileriye yönelik evet plan projelerimiz var.
İleriye yönelik plan projeniz var. Onlardan bahsedeceğiz. Ancak onlara geçmeden önce burada sunulan hizmetleri biraz daha açalım.
Evet. Hı.
Gelen talepler doğrultusunda verilen sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Verilen e, saç üzerine gelin, e, nişan, e, makyaj, saç kesimi, boya, renklendirme bu tarzda hani kuaför e, ve güzellik merkezinde bulunabilecek her şeye sahibiz.
Hı hı. Cilt bakımı vesaire.
E, kalıcı makyaj, e, ipek kirpik, hani yenilikler dediğim gibi daha yeni işletme olduğumuz için ilerleyen zamanlarda Rize bölgesinde bulunmayan e, yapılacak e, farklı şeyleri de salonuma almak istiyorum tabii.
Hı hı. Daha geniş kapsamlı bir hizmet vermek için biraz daha genişleteceksiniz yelpazeyi.
Tabii daha geniş kapsamlı, evet.
Şimdi oldukça güzel bir sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Bayanların hem gözünü hem gönlüne e, hitap eden bir sektör.
Evet.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Kesinlikle. Bu hizmeti verirken mesela yeni e, salonumu açtığım zaman özellikle dış görünüşü benim için çok öz, özel ve önemli olmalı.
Kriterleriniz nelerdir?
Çünkü ilk önce bizim e, bizim kendi adımıza da e, şık, hem salon adına hem kendi adımıza şık olmamız lazım ki gelen müşteriye de bunu hem gösterelim ve hissettirelim ve onlara da aynı şeyi uygulayalım.
Hı hı. Evet. Hissettirebilelim.
Bunlara dikkat ediyoruz. Temizlik, titiz olması kesinlikle çok önemli.
Evet.
Görünüşü zaten söyledim. Yani Bunlar olduktan sonra da bizim işçiliğimize kalıyor.
Evet.
İşçiliğimiz de güzel olursa zaten e, devamı gelecektir.
Evet, işletme yeni ama siz on yılı aşkın bir süredir bu sektörün içerisindesiniz.
Evet, evet, evet.
A'dan Z'ye bütün yapılacak olan işlemleri hepsini hakimsiniz.
Tabii ki. Hı.
Profesyonel ve uzman olarak da burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Biraz da tercih edilme sebeplerinize geçelim. Malum Rize'de, sektörde, bölgede ve yalnız değilsiniz.
Ter, tabii ki. Şöyle söyleyeyim, tercih edin. on yıldır dediğim gibi bu sektörün içindeyim.
Hı hı.
İyisini de kötüsünü de biliyorum.
Evet.
Hani e, dediğim gibi yenilikçi olmak mesela çok büyük bir artıdır. Hani hizmet vermek, evet hizmet sektörüyüz ama hizmet veremiyoruz bazı bölümlerde.
Hı hı.
Ben daha çok ona yönelik e, gelen müşterimi en üst düzeye kadar hizmet sektöründe ağırlamak istiyorum.
Yani buraya geldiğinde kişisel bakım olsun, kuaför alanında olsun.
Hani hoş tutmak, tabii hem kişisel hem kuaför alanında olsun iki bölümde de hoş bir şekilde çıkarmak istiyorum. Önemli olan kapıdan giren değil, hani buradan çıkmasıdır bayanın mutlu bir şekilde.
Evet.
Hani buna yönelik hani çalışmalarımız bu şekildeyiz. Çalışan arkadaşlarımız da bu şekilde. Bu şekilde.
Amaç sadece buraya gelmek değil, buradan aldığı hizmet aslında çok önemli.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Hani ödediği ücret de değil aslında.
Evet, evet, evet.
Ücretin karşılığında burada ne hizmet aldı? En önemli unsur da budur zaten.
Evet, e, kesinlikle.
Şimdi on yıl aşkın bir süredir dedik bu sektörün içindesiniz ve işletmeniz daha çok yeni. Yine de hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Peki önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir sektörle ilgili?
E, hedeflerim de iyi. İlk hedefim mesela kuaförlüktü. Zaten onu bitirdim. Kendi salonuma, işletmeme sahip olmak.
Hı hı.
Bunu da gerçekleştirdim. Daha sonra e, bu meslekte adım atmak. Yani e, yani şubeleşmek derken hani e, dediğim gibi her alanda daha iyi olmak.
Şubeleşmek. Hı hı.
E, İlk hani bundan sonraki hedefim o. Ondan sonra onu başardıktan sonra hani belki şubeler o şekilde.
Hedefler hiç bitmiyor zaten.
Tabii ki bitmiyor.
Kademe kademe hedeflere ulaştıkça her hedef başka bir hedefi doğuruyor.
Evet, evet. Her her kademede iyi olmak lazım. Tabii her hedefte iyi olmak lazım. Daha sonra adım atmak lazım.
Evet.
Bu şekilde.
Mükerrem Hanım, bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bayanlara buradan neler aktarmak istersiniz?
Evet.
Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, güzellik için e, <laughs> kendinizi hoş e, tutmak için, e, bilmiyorum hani e, hoş bir şekilde buradan çıkmak için, kuaföre sonuçta sadece saç bakımı veyahut da farklı şeyler yapmak için değil, kendini iyi hissetmek için geliyorsun ve bunu evet yenilikler için ve bu bizde var.
Yenilikler için.
E, hani kendini anlatamazsın bu anlamda, gelip görmeleri lazım e, bu hizmeti alabilmeleri için. Gelip görmeleri lazım. Yani hani ben detaylı bir şekilde bunları söyleyemem. Çünkü ne kadar anlatsanız sizin bakışınız farklıdır, karşıdakinin bakışı farklıdır.
Hı hı.
Herkesin gelip görmesi gerekiyor bu hizmeti.
Evet, biz de bu anlamda herkesi e, Mükerrem Karaca Kuaför ve Güzellik Merkezi'ne davet etmiş olalım.
Evet. Evet, evet. Teşekkürler.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Rize'den ve sektörün en iyisi Mükerrem Karaca Kuaför ve Güzellik Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.